Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakınız sizlere ne göstermek istiyorum. Belki mutfağımıza bu şekilde hiç dağınık görmemişsinizdir. Sabah oldu, kahvaltımızı yaptık. Kardelenimle oğlum işe gitti. Eşim de gece yoldan geldi. Saat 1 gibi. Oğlum da dün gece 2'de buçukta geldi işten. Dün motor varmış yapılacak, arabanın motorunu sökmüşler. Şimdi ben biraz dolap düzenli değişikliği yapacağım. Çünkü dün yeniden bardak aldık. Kahve filcanı takımı aldık ki şurada bizim tabaklar vardı. Onları şuraya aldım. Eşim yattığı için sofrayı toplamadık. Kalkınca o da yer. Şuraya yeniden bardakları koyacağım. Su bardaklarını, onları ayar vereceğim. Dün biz yemeği kardelenimle yedik. Oğlum saat geç vakite kadar gelirdi. Yemekler duruyordu. Sonrasından boşalttım. Tencerelerde makineye döşeceğim. Pek makineyi boşaltmayı sevmem ya. En iyisi dedim toplayıveren. Kardelen de merdivenleri yıkıyor. Bakın size ne göstereceğim. Dur şuraya koyayım da. Bu yeni aldıklarım mı diyecektim. Değilmiş. Demek ki kardelen tabaklarını kaldırmış. Bakınız bunları dün aldık. Şuradan alabilirsem makine, Allah geçtim. Kapağı açılınca koltuğu da dayanıyor. Bu şekilde hoşumuza gitti. Evde var da yine de bulunsun. İsteme günü kalabalık olacağız. Yukarıda da var filcan takımlarımız. Onları da çıkarız. Zaten burada da 1, 2, 3 takım, bir de 4 takım, 2 de yukarıda vardır. Şuraya da bardakları döşeceğim yeniden. Şu bardakları da dün yeniden aldık. Bundan 18 tane vardı. 6 tane yine aldık. Ama en çok şu fincan takımlarını seviyorum ama bu iki kişilik sadece. Şimdi ben işimi koyalım. Bakınız. Her tarafı tabak koydum düzenlemek için. Hadi Peran. Ah geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Şu bardaklar, onları, şu filcanları da Bilge abla gel alıver dedi, videolarda söylüyoruz ya. Bunlar da iki kişilik ama bunlar çok hoş. Çok güzel. Şöyle bir misafirin geldiğinde genellikle kendimiz kullanıyoruz. Şunları arkaya koyacağım. Bunları ön kısmı alacağım. Bir ayar çekeceğim artık.
Çok şükür mutfağı yolunu koydum. Hallettim. Eşim de kalktı. Bir demliğim kaldı yıkanacak. Şöyle göstereyim size. Şuraya filcanları koydum. Kaseleri aldık, kenara koydum. İyi oldu. Bakın. Allah razı olsun, takipçimizin biri getirmiş bunu. Bayağı oldu geleli, sürahisine ve bardaklara yer olmadığı için koyamıyorduk ki. Bunları da artık makineye döşeceğim. Sudan geçsin, sürahini de kullanırız artık. Çünkü yer açıldı. Belki de bir fincan takımı yeniden alırız ki şunlar yalnız kalmasın diye oraya da koruz. Bunları artık makineye de çamaşır attım. Onlar yıkansın. Çünkü ses çıkarıyor. Kapak denk kapanmadığı için. İşleri gördük. Saat 2'ye geldi. Şimdi Kardelen'den düşündük ki kısır yapalım. Sigara böreği kızartırız. Akşama da eşim de melemen istedi. Onu da melemen yapıvereceğiz. <laughs> Ne oldu? Yakışıklı. Maşallah iyi oluyor galiba. Hapını attırmıyordum. Baktım ki biraz daha böyle boynunun altı şişliği geçti. Keyifsiz gibi geldi gözüme. Değil mi oğlum? Sıcaktan mı kaçıyorlar ne bileyim ben. Şimdi toramanı gösterdin Peran. Kirli nerede diyeceğiniz. Bakınız yavaşça şu kapıyı açayım. Bakınız kirli nerede. <laughs> İlla arabanın altını yatmayı daha çok seviyor. Arabanın benzin kokusuna sinekler gelmiyormuş. Herhalde o da oraya yatmak istiyor. Demin bir ara indim, çöpler vardı, onları attım. Kedilerin köpeklerinin sularını fırçayla ovaladım. Ondan sularını doldurdum. Gazdan sularını değiştirdim. Dün şuradan bir tane marulu yoldum. Onu salataya doğradıydık. Şuradan da bir tane gözünü kestireyim. Sabahleyin damlamayı açtım. Bir tane marul yeter herhalde. Bir de maydanoz da doğrayıverin. Eş kulak yolan. Şuradaki maydanozumuz daha o biçimi iyiceleme olmamıştır. Şu da dereotum. Şuradan da ben naneyi seviyorum. Kısırın içinde kendi tabağıma nane katmam için. Şuradan da yeşil nanelerden koparayım.
İşin canı suda. Sabahleyin bunları böyle damlamaya salıverdim. Şimdi maşallah çok güzel gözüküyor. Ama domateslerimde sararan kuruyanlar var. Neden kuruyor bilemedim gitti ya. 2 senedir domates hayrım pek olmuyor. Hava güneşli olduğundan çamaşırlar çabucak kuruyor. İnan ki beni birini kurutacak. Kışta kurarak kendimi koysam kurucen yalım herhalde. Bolca da eşi kulak doğrayalım. Kısırımızın içine. Eşim de çarşıya mı gitti, köy meydanına mı gitti? O da gelince yer belki. Ha, örümcek. Dur gösterebildim mi nerede? Çoğu insan çok korkuyormuş bundan. Benim de korktum. Tabii örümcekten de korkarım da. Ama en çok korktum belli. Şuralardan da bakayım bir temizlik varsa. Yolayan ahanda buldum. Şöyle bıçağla kökünü aldırayım ki yıkaması çabucak olsun. Geçenlerde çapaladıydım. Yine de ot da bitiyor, temizlik de bitiyor. Tek temizlik bitsin. Onlar iyi oluyor, yeniliyor. Ayvadana çiçeğime bakınız. Maşallah çok güzel açtı bu. Tavuklar bile sıcakta piyasada gözükmüyorlar. Asmanın altına geçmişler kölgede. Serinlemek için. Seneye nasip olursa şu patates çiçeklerin bütün lastiklerin içini bunlardan çoğaltacaksın, yağ alacaksın. En iyisi bunlar. Bunları da akşama su vereyim. Bunlar da susamışlar ben gibi. Göstermeyin dedim. Kirli oraya yatmış. Kardelen görmesin, sabahleyin yıkadıydı merdivenleri. Toraman da torasının altına geçmiş. Sabahleyin yıkadıydı kardelen abanız oralara. Çok seviyorsunuz değil mi burada yatmayı siz? Buz gibi ama değil mi? Mermer de soğuk olduğundan.
Hı. Çekil bakalım, ben geçiyorum bakalım be oğlum. Çekil oğlum ben be. Geçmeyeyim mi? Hı? Geçmeyeyim mi kuzum? Kaç kirlim sen. Kaç kirli. Kaç oğlum sen. Geri yatabilirsin koçum sen. Geri yatabilirsin sen. Hı. Yatabilirsin oğlum. Kirli. Dışa çık kirli. Kirli dışa çık, yatabilirsin dedim ben sana. Gir demedim. Yatabilirsin oraya. Devrilebilirsin dedim. Yat. Yat. Aferin. Ha, Şevket de geldi yanına. Katro tamam. Şimdi boğazı geldik. Şöyle 2 su bardağı kısırlık bulgura, 1 su bardağı sıcak suyumuzu kattık. Demden zaten sıcak su hazırdı kettle'da. Baban da maşallah telefonun sesini sonuna kadar açıyor. İyi ki buradan gitmiş yani, burada olsaymışmış tamam gari.
Evet.
Şimdi bunun kapağını kapatalım. Kapak dediysek yani şöyle bir tepsi. <laughs> Bu iş yarıyor bu konularda. Bakın değil mi, ben sıcak suyuna şunu böyle ıslattım. İlkten bir sudan geçirdim. Domates kurusu hatta çok lezzetli oluyor. Böyle ağzınızı açacaksınız. Şu arka değil mi? Şuradan da ceviz çıkardım. Bunu bu şekilde salata yapan diye. Bir de sigara böreği kızartacağız. Kardelenle bu bizim akşam yemeğimiz olur. Bunu bunun için doğrayayım. Biz kısırı zaten böyle bulguru ıslatıyoruz. Ondan sonra yağından da soğanla salçaya kavurup üzerine bolca da yeşillik. Ama içinde bir tane eksik şeyimiz olacak. Turşumuz eksik. Çünkü evde turşu yok.
O da olmayıversin.
Onun yerine eşkulak girmiş olacak değil mi?
Hı hı.
Doğradıktan sonra şöyle iyice çentem. Var o cevizin içinde şey yok değil mi, leblebi? Ayrı şeyde değil mi o?
Evet, bu full ceviz.
Baklavadan kaldıydı ya.
Soğanla salçada kavruluyor. Az sonra bulgurla karıştırırız.
Yeşilliğiyle karıştırsak nasıl olur Kardelen? <laughs> Yeşilliği doğruyorum. Arkama soğan unutmuşum doğradığımı. Kardelen de çatıya çıktı diyor. Diyorum şey kokuyor, niye kokuyor ki yanık diyor. Meğersem benim soğan kavruluyormuş. Kendim koyduğum ocağa yemeği onu unutmuşum.
Hemen çamaşır bitsin de kardelen ben onları sere. Çünkü abin yastık akşam o da kurusun. Şu çeşmenin başlığına baktıran bakalım altından acaba suyu açınca buraya su mu geliyor ki? Çünkü normalde bizim şurada su birikmezdi.
Olabilir.
Çünkü bulaşığı yıkadıktan sonra şey ettikten sonra bezinle aldırıyoruz. Ama yine de su oluyor. Demek ki biz çeşmeyi açınca hafif kaçırıyor yalın. Kısırımızı yaptık. Çayımızı demlettik. Tabakları koyduk. Şurada da kuru domates salatası, cevizli. Bu arada biz bunu Fatma yengeyi de çağıracaktık. Dedik ki eşim de yatacak. En iyisi Nazan'ın orada evinin önünde çay içeceğiz. Nazan'ı da aradık. Kardelen de sigara böreklerini kızarttı geldi. Ben bunu götüreceğim, nasıl edeceğiz? Şuraya koysan onu. Ama üzerine bir şey örtmemiz lazım. Ben bunları üstünü örtmeyeceğim. Rüzgardan bir şeye kaçmasın diye.
Getiririm.
Nane ve naneyi çok seviyorum. Ben içinde katacağım. Bir de acı biber. Kuzenim verdiği geçen.
Şimdi Nazan abla gelin bahçeye geçtik.
Şuraya oturak getirelim mi? Gerek yok.
Getirme, getirme, getirme. Ben şöyle kıyarım.
Tamam. Tamam o zaman kardeşin otur ben. Gitme gitme.
İkile de buraya. Ha, tamam Fatma geri gelecek.
Tamam.
Ben şu yana kıyıverim.
Geliyorum. Suyu getiren mi?
He?
Olabilir.
Su olur Nazan. Su getirmedik.
Sonradan içilir belki.
Fatma senin işi o zaman yapılıyor değil mi? Dün saç gibi geldi. Kalın şeylerden değil mi?
Onu konuşuyorduk.
He, kalın şeyler.
Şimdi iyi olmuş işte.
Hereğin üzerine mi örteceksin sen şimdi komple?
He, evet. Komple örtülü.
Ha, altında herek olacak.
Asma falan kesilmiş ağladı ver.
Asmalar kesildi.
Asma olmayacak.
Olmayacak.
He.
Kökünden kestik.
Ben herekin üstüne olacak zannediyorum.
Hayır, hayır.
Kökünden gitmiş asma da ondan oluyor ağladı vere böyle.
Ben ne bileyim hereğin altında kalacak üstünde diye. O zaman senin iyi olur o zaman orası.
Özendik bakalım ektik kız her sene pek pahalı. Ya, evet
Onlar bağlı oluyor Fatma yenge.
Kuru domates salatası da güzel görünüyor.
pahalı.
Fatma yenge nane ekeceksiniz. Çoğu insan sevmem, ben seviyorum ama.
Ben de severim naneyi. Bu da benim oğlanın şeysi lokumu.
Kardelen.
Ankara'dan mı geldi?
Nişan lokumu.
He. Fatma
Ne güzel işte.
Allah hayırlı, hayırlı uğurlu etsin.
yengegil'in torunu var. Onlar da İzmir'de duruyorlar. Nasip olursa onlar da Ankara'dan sözlemişler. Bak bize de nasipmiş.
Fatma yenge yakında benim istemem var. Sen duydun mu?
<laughs> Duydum yavrum.
Duyarım diyor.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun
Teşekkür
Allah'ım denk
inşallah.
ederim.
getirsin. Hayırlı geçinmesin.
Allah başarı da versin yavrum.
Çok mu acı?
Yuvasında mutlu olsun.
Ben de mesela
Amin.
Herkesin de yuvasında mutlu olsun çoluğu çocuğu. Kimseye iş etmesin.
çok acı dediler diye çok seviyorum vallahi.
Kardelen bak. Fatma yenge de ben gibi naneyi seviyor içinde.
Hı hı.
Evet. <laughs>
Kardelen de nane mi katılırdı naneyi tutmak içinde.
Hayır, çok olduğu zaman şey yapmıyorum.
Ha.
Normalde evet koyuyoruz da.
Fatma sen şeker almam benim.
Sen gibi ekstradan koymuyorum yani.
Nazan hadi Nazan'a bak nereye gitti Kardelen.
Su getirecekti.
Allah'ım vermiştim.
Sıra geldi hayvanların bakıma. Eşimle Kardelenim onunla uşağa gittiler. Hayvanları da ben bakıyorum. İki sağımı bitirdim. Şimdi sıra geldi. Sütten doldurayım tasımızın içine. Sabah akşam hemen hemen 2 litre süt. Belki 1,5. Bazen geçiyor bazen geçmiyor. Kedileri köpekleri veriyorum. Buzağımızın ki kendi annesinden sağdığım için o biraz bekleyecek. Onunki sağlıyor çünkü. Kelle. Gelecek mi? Süt içecek mi? Bakınız eşkıyalar bekliyor. Hani öğlenleyin de dedim ya, çitilerini yıkadım. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tası da hemen. Afiyet bal şeker olsun. İçeyim süt. Ha? Bu arada kazımızın kurka yatalı yarından günü bitmiş mi oluyor? Öyle bir şey olacak. İnek de sağlık olsun. Şu kaz kurttan bir kalksa bir tavukların olduğu yeri süpüreceğim. Orayı temizleyeceğim. Ama kazın kurka yattığı için o işi göremiyorum daha henüz. Çünkü gaz da ürker diye. Dün biraz bak dedim yumurta. Ana senin gibi bir kazın. Ana! Hivi mi çıkmış? Bismillahirrahmanirrahim. Dün bir şey yoktu, dur. Dur kızım. Ana! Bir tane. Tamam tamam tamam. Tamam, elim üstüne ağlayayım ben senin o yavruna. Nasıl alacağım? Dur! Elimi ısıtacağım. Sen şurada dur bak. Kusura bakma. 5 dakika hemen. Kusura bakma. İnşallah arkası vardır. Bu çatlak iyi maşallah yazmışız kardelen diye. İyi, bu da delik. Bu da çatlak iyi maşallah, sevindim. Bu.
Sizler görüyorsunuz, ben göremedim. Bu biraz soğuk gibi duruyor. Perihan Perihan diye yazmışsın. Bu ne yazmışsın ko? Aydın diye yazmışsın. Hangisi çıkarsa diye. Bu da çatlak. Gel seni alayım ben seni. Şöyle dur. <laughs> Kork, sen benden korkun, ben senden mecbur yavrunu almak zorundayım ki dinlersin sen ona. Mecbur Vivi'yi hemen bidonun içine kattım. Çünkü böyle getirebildim. Kediler var. Kazı da koymam lazım. Onun için çoraplarım da batık. Yukarı çıkmayacağım. Hemen şu dün bak dedim ben bunu aslında da. Daha hiçbir şey yoktu ama sadece yumurtalardan tıkırtı geliyordu. Bugünden tam günü 19. gün. Şöyle bidonun içinden alalım. Hemen pisledin. Hemen şöyle örtelim. Üşümesin yavrucağız. Tüh. Nereye koyabilirim ki ben bunu ya? Şuradan ayakkabı kutusu gibi mi alayım? Bir şey aradığım anda bulunmaz bazen. Aramadığım anda bulunur. Ki betondan üşümesin diye. Şunu koyayım. Hah, şurada kenarlara basayım ayaklarımı. Şuralara. Ha, sen burada dur, tamam mı? Buraya koyabildim. Ha, dur orada. Çıkarım kendime. Sağımı bitirdim. Samanı da attım. Maşallah bisiklet de çok güzel gözüküyor. Hasan işte yine gelmiş bahçe sulamaya. Ne diyeyim, Mercedes'inden mi diyeyim? Lüks arabasından, cipinden mi diyeyim? İyi ki şurada tabela var ki her gün buraya oturuyorum. Saman attıktan sonra tozuyor çünkü saman. Galiba ben dinleniyor ya, bunlar da oturuyor ya, galiba bunlar da oturacak buraya. Arabanın bir tanesi dolu. Yeşil arabayı da slash doldururum. Onun ağzını açmam lazım Tonga'nın. O açılacak. Dünden küspe doldurmuşuz, o kalmış. Çünkü yalnız dışarı çıkaramayacağım için mecbur çıkmayacak. Sağımı da yaptım. Sütçüler de sütü aldı. Azıcık kendine bir mola veren. Bir de susadım. Sizlere yalan gelir. Şimdi yukarı nasıl çıkın? Şu çizmelerim haline bakın. Tabii ki çizmeyle yukarı çıkılmayacak da içindeki çoraplar da batık. Saman doludur. Toraman. Ha Toraman. Hadi bana bir bardak su getirivereceğim yukarıdan. Kirli. Kirli. Su getirivereceğim mi oğlum yukarıdan? Yanıma gel demedim. Su getirivereceğim yukarıdan dedim. Bak öbür telefonum var. Hayır bak değersin.
Pis, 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 pis. Susadım oğlum lan. Hadi dolduruver geç çeşmeden bana. Sevaba gireceğim kuzum. Ver elini patini. Akkale. Yaradanını sevin senin. Sen kaç yaşında oluyorsun Toraman? Bize 2019'un Haziran ayında mı ne geldin? Öyle olması lazım. 2019, 21 sene, 21, 2, 20, 23, dur, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 6 yaşındasın lan. Toraman sen kaç yaşındasın? 4 yaşında mısın? Hı? Sen kaç yaşındasın? Sen de herhalde 1,5 yaşında, 2 yaşında falan varsın. Çünkü minyatür ameliyatı olduğunda sen piyasaya çıktın, bir sene oldu. Belki 2'dir. Geliyor. Adını andık ki kendisine güzel çıkıp geliyor. Bak gırlan gırlan. Hafif. Minyatür. Geçen günü Toraman'ı kliniğe götürdüğümüzde oraya bir tane kedi getirmişler. Kedi 4. kattan düşmüş. Bir ayağında 3 yerinde kırık varmış. Aynı benim nasıl o duyguyu yaşadım, ağladım gibi kediyi köpeğe bir şey olunca. Kız çocuğun biri ağlayıp duruyordu. Üzülme dedim. Bak bizim de böyle köpeğimiz de klinikte kaldı dedim. Kedimiz de dedim 40 gün yattı, iyi oldu dedim. İnşallah ona moral olmuştur. İnşallah kedileri de ameliyatı başarılı bir şekilde geçmiştir. Değil mi minyatür? Camdan düşmüş onları kediler de sanırım, ya balkondan mı ne? Bunlar da çok şükür öyle bir huyu yok. Hah, kavga ediyorlar. Bak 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 bak. Ne de istiyorsun sen? Tamam ben seni seviyorum annem. Oğlum haberlerde ken ölüsü duyuyorlar biliyor musun sen lan? Allah korusun. Bunları ilaç yapıyoruz olmasın diye. 6 ay devamadan geçenlerde aldık. Damlama ense şöyle damlatıyoruz ki şuraya. Kokusuna gelmiyormuş onlar. Hı. Git de yavrunun başına git. Bu da kavga mı edecek onunla? Av peşinde duruyor. Bakın hazinemizi açıyoruz. Bizim için bunlar <laughs> değerli. Ama değerli de nasıl olacak bilmiyorum. İlk büyüler büyük olduğu için bunları biraz zorluk olur. Yani büyütmesi belki bunlara evlatlık verebiliriz, <laughs> satabiliriz çünkü. Gazlar bunları sokmaz. Dün bir tanesini aldım. Sizler gördünüz ya video çekerken. Bu dündeki. Bu ikisini de sabahleyin aldım. Herhalde buydu. Bunu da yenice aldım geldim. Bir de bunu alırken bir macera yaşadım. Size anlatamam. Mutfakta Kardelen mutfak dedi. Ben de aşağı indim. Kirliyi salıveren dedim. Baktım hadi az daha dursun o. Gaz dedim sabahleyin ikisi çatlaktı.
Ayağımda çorap yoktu. Kollarım böyle sıvalıydı. Girdim, bir tanesi çıkmış. Aldım gazı bir kanadından tuttum, bir kanadından koyayım derken gaz elimdeki Vivi gördü mü? Üzerimi saldırdı mı? Çığırıyorum kardelen diye gaz Vivi'yi yere bıraktım. Ki ana onunla mücadele etsin diye. Neredeyse bunu çinleyecek. Orada kocaman kasa vardı boş. Onu aldım kucağıma, bağırıyorum kardelen kurtar diye. Gaz boşluğu gitti oraya kardelen kedi yavru kutusunun yanına.
Evet.
Elimi değnek aldım da öyle gitti kovaladım. Yoksa kasa olmasa ben orada kaldıydım. Kapı kapalı olsa kıynaşamadım. Böyle kanatları açtı. Dilini de çıkarttı tıslıyor adeta. Ama anasının altından aldık öldürmesin diye. Bunlar akşam kadar dursun. Hepsini bir yemleriz artık gale.
Elektrik faturası ne kadar gelmiş anne? Cebinden düştü şu an.
Bak dedim ben bir kusurat gelmiş. Neden ya biz ne zamanlardır mesela şey yanmıyor.
Isı pompası.
1500 ısı pompası ama yandı değil mi bundan?
Yani. Ama bir gün falan yakmıştık ya. Bir Nurgül abla geldiği gün açmıştın.
Doğru. Çok gelmiş bunda ya.
Geri kapattık zaten sıcak oldu diye.
Hadi bu ay zavar da etmedik. Tabii davullar falan çalıştı.
Aynen.
Bayramda klimayı çalıştı. Şeyi çalıştırdık pervaneye.
Ha, pervane çalıştı.
Aman olmadı mı da arıyoruz elektrikler düştü şey gitti diye gelsin diye.
Başka çatlak yumurta var mı?
Var. 11 tane yumurta koydum ben. 11 yumurtadan bir ara baktığımda 8 yumurta ikisine kırmış. Öyle bir şey yapmış. Samanın altına bir şeyler oldu. Sonra 11 ne oluyor? 8 kaldı. 8 yumurtadan bir gün yine biri kenarı şey olmuş, soğumuş. Onu da kenara attırmış.
Yedisi kalıyor.
7 kalıyor. 5, 2, biri de mi kırmış? Öyle bir şey. Bir tane daha var. Altında çatlak. Biri sıcak, biri soğuk. %100 soğuk olan ya göde oldu.
Hmm,
Ya da işte delik kafa yarı yerinde gözüküyor kızım. Öbürkünü ellemedim. Yani nasip olursa 5 tane vivi çıkacak. Bunları saram.
İnşallah.
Tabii ki tozuyor galiba. Burası da saman şeysi olduğundan süpürüveririz. Ama vallahi uçuşacak kadar. Bunu bezen çaputdan değiştiriveririz. Şu benim mal gazağımda arkası iyicelem yırtılmış bakın bak. Bütün gazaklar böyle. Ben onları sağım yaparken dişliyorlar yani gazağı astırıyorlar resmen. Vallahi bir gün üzerimdeki gazağı da çıkaracaklar. Hadi bakalım. Anam ben bundan meşgulüm. Sonlandıracaksak sen sonlandırıversin. Ben de anlarım böyle bakarım. Kardelen bir baktım işaret ediyor bana böyle. Burada videoyu sonlandıralım. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz. Takipte kalın. Bugün işlerimiz bayağı çok. Dün eşim şeker almış gelmiş bir çuval. Onu boşaltacağım. Kovaları onu dolduracağım. Değil mi? Onu halledin. Ortalıktan kaldırın. Analı kızları bir işleri kenardan koyulmaya başlayacağız.